Burada her zaman için yanlışın, yalanın yayılması daha kolay. Şimdi bu insan psikolojisi olarak daha kolay.
Evet.
Bir de şu var, algoritmalar da bunu teşvik ediyor. Yani algoritmalar, bütün baktığınız TikTok algoritması da, YouTube algoritması da, Google algoritmaları da daha marjinal içerikleri, daha ses getirecek içerikleri, daha polarize içerikleri daha çok ön plana çıkarıyor.
O zaman şöyle diyelim, fitnenin başı
Dolayısıyla algoritmalar, evet. Dolayısıyla bir aslında normal bir haber sunmanız haber değil ya da algoritmanın ön plana çıkaracağı bir şey değil.
yani evet.
Ama sizin farklı bir şekilde bir şey habermiş gibi sunuyor olmanız, uzaylılar geldiği anlatıyor olmanız algoritmanın ön plana çıkaracağı bir şey. Onun için aslında siz arka planda her ne kadar blockchain teknolojisi de kullansanız, doğrulamalar da yapsanız bunlar belki belli şeylerin ispatında evet faydalı olur. Ama baktığınızda son tahlilde bu işin yayılımı, negatiflerin yayılımı, fake olanların yayılımı, algoritmalar tarafından teşvik edildiği için, insanların buna teşne olduğu için dolayısıyla bu sadece bir doğrulama aracı olarak kalacak.
Bir